Merhaba, kendinize dair bilgi alabileceğiniz bir testle karşınızdayım. Birbiriyle alakası olmayan, birbirlerinden habersiz sosyal çevrenizde üç kişiyi arayın veya onlara mesaj atın. Beni nasıl tanımlarsın? Pozitif, negatif veya değiştirmemi istediğin üç özelliğimi yazar mısın diye sorunuz. Bu birbirinden bağımsız üç kişinin, eğer üç kişinin de söylediği bir şey varsa muhtemelen o sizi tanımlayabilecek bir şey olabilir. Şöyle ki, kendimizde olup haberdar olmadığımız bazı özelliklerimiz var. Örneğin bazı konularda çok inatçısınızdır ama haberiniz yoktur. Eğer birbiriyle alakası olmayan, birbirinden haberdar olmayan ve özellikle farklı konularda sosyalleştiğiniz bu insanlara sorduğunuzda üçü de inatçı diyorsa sizin için, bu insanların söylediği özellikler aslında sizi tanımlayan ama sizin farkında olmadığınız ya da farkında olmadan yaptığınız şeyler olabilir. Bu küçük testle bugün kendinize dair bir bilgi alabilirsiniz. Eminim sizi de şaşırtan bazı özellikler veya yaptığınız bazı hareketler vardır. Onları göreceksiniz. İlginç şeyler, komik şeyler duyarsanız lütfen yazın, merak ediyorum. Görüşmek üzere.